Herkese selam arkadaşlar. Dönce diva dur. Dur. Ay. Görüyorsunuz. Pijamam nasıl? <laughs> Bugün sabah rutini çekiyorum. Çekiyorum. Yüzümü yıkayacağım, üstüme giyineceğim. Aslında babam işe gitti. Bugün cumartesi. Babam birde gelecek. Yani tam birde gelecek. Ben banyo falan alacağım. Ama banyo alana kadar ben öğlen bir iki gibi alacağım. O yüzden galiba çekemeyeceğim. Şu an saat. Şu an saat zaten on kırk beş. O yüzden hemen geçelim. Yani on bire kadar <laughs> çekeceğim neyse. Hadi. Evet arkadaşlar. <laughs> Ay çok çirkinim, dur. Dur. Ee, vallahi. Şimdi buradan çıkıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Mutfağa gidiyoruz. Düşünüyorum. Aslında bu videoya başlamasaydım saat bir iki gibi üstümü çıkaracaktım var ya. Yani değiştirecektim. <laughs> Öyle yapacaktım ama video çekmek aklıma geldi. Çünkü iki haftadır video çekmiyorum. Evet. Beynime kazıdım. En sonunda dedim. Aslında bu saatte uyanmadım. Ben saat sekizde uyandım. Hiç kahvaltı mahvaltı etmedim. Bari dedim video çekeyim. Babam da evde yok. Parti yapacağım babam diyor. Kombinime bayılıyorum. Nasıl? Anam. <gasps> Arkadaşlar şuraya çarpma. Neyse uzatmayalım. Şimdi üstümü değiştirip mi kahvaltı etsem? Kahvaltı edip mi üstümü değiştirsem? Bilmiyorum. Saçlarım niye o kadar düzgün? Düzgün mü? Yok. Böyle ırım bozula. Neyse. Arkadaşlar yatağımın üstü acayip şekilde dağıldı. Çünkü halamlardan gelmiştim. Halamlardan geldiğim için de bu yatağın üstü iğrenç. Göstereyim durun. Hep elimle kamerayı kapatıyorum. Bir şey değişmiyor <laughs> kamerayı kapatınca. Şimdi. <laughs> Çok kötü. Göstermek istemiyorum. Halamlardan geldim. Çantayla gittim zaten. Aynadan gözüküyorum. <laughs> Delirdim. Şimdi benim burayı toplamam lazım. Kahvaltı etmeden buraya toplasam, kahvaltı edip mi toplasam bilmiyorum.
Bilmiyorum. Çok karıştı kafam. Video çok uzun olmasın çünkü üç dakika oldu. üç dakika, üç dakika. Burada ders programı yazıyor ama biz on beş gün tatil... Aslında bizim yirmi beş gün ya da yirmi bir gündü. Şimdi şey yapacağım, kahvaltı edip toplayayım buraları. Yani on beş günde aslında yirmi beş güne çıkarttılar. Ya da yirmi bir gün. Hatırlamıyorum ama öyle gibi. Hırkayla yattım. Dün gece soğuktu. Kombiyi sonuna kadar yaktık. Ben gene de hırkayla yattım. Evet. Ben nereye gidiyorum? Ne? Ay yani kahvaltı edeceğim. Ya babam yokken öyle çok yani böyle yumurta falan yemiyorum. Yani çay falan içmiyorum. Direkt Nesquik yaptım. Yapıyorum. Ay böyle gözükmüyorsun. Böyle yapıyorum. Şimdi en üstüme hırka giyeceğim. Giyeyim mi? Aynen giyeyim. Ya da üstümü değiştireceğim. Kahvaltı edip hemen oraları toplayacağım. Sonra üstümü değiştireceğim. Çok işim var. Şimdi kahvaltı edelim. Niye öyle bir hareket yaptım? Çünkü süt bitti. Babama söylemiştim. <laughs> Baba! Çok baba kelimesini kullandım. Ona fark ettim. Ya video çok uzun olacak. Allah kahretsin. Kahretsin Allah. Aa, şarjım on beş kaldı. Yandık. Şimdi ne yapacağım? Kahvaltı edeceğim. Gidiyoruz. Belki babam gelince bir tane daha kahvaltı ederim ama düşünmüyorum. Çünkü babam işe gitmeden önce yemiyor yani. Öyle. Şimdi bilgisayarımı açsam, televizyonumu açsam zaten televizyon açık galiba, onu izleyeceğim. Bir tane film çıktı karşımıza. Şu film arkadaşlar, arkadaşlar. Tamama basarsak izleriz filmi. Adı Yavru Kuş Play'in ailesine kavuşmaya çalıştı. Yavru Kuş Play adı galiba. Arkadaşlar şimdi kahvaltımı ederek o, o, film, o filmi izleyeceğim. Belki izlemem, bilmiyorum. Neyse ama film galiba izlemeyeceğim, evet. Neyse kahvaltımı edip geliyorum. Evet, bunu bitirdim ve kendime biraz daha geldim. Sesim falan değişti. Şimdi bunu mutfağa bırakayım. Dursun şöyle. Şimdi üst değiştirme zamanı. Ama değil maalesef. <laughs> Unuttum. Buraları ben toplayacağım. Yani kutuları yerleştireceğim. Şimdi bunları yapıp geliyorum. İşim bayağı uzun sürecek. Çünkü telefon şarjı takacağım. Hadi öptüm. Uh! Geldim, topladım. Güzelce kıyafetleri yerleştirdim. Kirleri kirleri at. Bayağı iş yaptım şu an. Oy.
Tancım nasıl? Dur. Ay! Tancım nasıl? Güzel mi? Buraları topladım. İşte. Ama buralar böyle dağınık gözüküyor ama şu montu askıla asmadım tek. Şurada bilgisayar bilgisayar var. Neyse şimdi üst seçelim ve giyinelim. Şey düşünüyorum aslında. Videoyu bitireceğim. Evet, çünkü sabah rutinimiz bu kadardı. Arkadaşlar üstümde giyineceğim. Öyle. Şimdi üstüme giyinip geliyorum. Şimdi şöyle. <laughs> Şöyle bir göstereyim. Şimdi böyle olacak. Woo! Böyle oldum. Arkadaşlar sporcu gibi olmadım mı? Sporcu. Koşun. Şimdi saçlarımızı tarayacağız ve videoyu bitiriyorum. Maalesef aslında maalesef diye video çok uzun oldu. yedi dakika oldu. Tam şu an yedi dakika olacak. elli sekiz. yedi. <laughs> Tamam. Ben normal olamıyorum videolarda. Olmaya çalışıyorum. Deniz normal davran diyorum. Gülme diyorum. Mal gibi gülüyorum. <sighs> Neyse. Evet şimdi saçımızı tarayalım. Yani videoyu durdurduğumda böyle kahvaltı falan ederken videoyu durdurdum ya, orada babam falan ararsa video duracak diye çok korktum var ya. Video durur çünkü video biter. Mesela sabah rutini çekmiştim bir tane daha. Orada part birde şey vardı. Part bir, part iki yapmıştım çünkü neden? Evet, bütün sorular bunları, bütün sorular bunları bekliyor ne? Neden diye sorarsanız çünkü telefonum şey olmuştu. Hah. <laughs> Teyzem aramıştı arkadaşlar. O yüzden. Şimdi ojelerim aslında var. Üstünden geçeceğim ojelerimin. Ya da geçmeyeyim. Zaten güzel. Daha dün geçtim. Üstünde bitireceğim valla. Evet arkadaşlar, bu kadar sabah rutinimiz. Beğenmeyi, abone olmayı, ne yapıyorsanız yapmayı unutmayın. <laughs> Ne yapıyorsanız yapmayı unutmayın. Ay şu ne? <laughs> Şu an çok saçma hareket yaptım. Şu an terlik giyeceğim. Terlik. Evet, terliklerimi de şimdi giydim. Karlı terlikleri giydiğimize göre. Aa, gölgem çıkıyor. Evet, bitirelim. Artık videoyu saçlarımızı bağlayıp bitiriyoruz. Hadi bakalım. Bitiremedim. Dur bir daha. Okus pokus. Evet. <laughs> Böyle oldu. Saçlarımı topladım. Bazen buralardan çıkıyor ama. Videoyu bitiriyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimler yok artık bende. Bildirimler yok. Çünkü daha o kadar aboneye ulaşmadım.
Abone ol yani. <laughs> Evet, videoma abone olmayı, kanalıma like atmayı, kanalıma like atmayı dedim. Neyse arkadaşlar, siz istediğinizi yapın ama yapın <laughs> yeter ki. Ben kapatıyorum videoyu. Bay bay. Dur öpeyim. <laughs>